Evet arkadaşlar, geldik son soruya, yani 8. soruya. Gerçi bu soruyu hemen hemen bana yanıt gösteren arkadaşlarımdan herkes yapmış ama yine biz hemen şöyle kısaca bakalım. W, R küpün bir alt uzayı değildir. Gerçekten alt uzay olma şartlarını sağlıyor mu bakalım. 0, 0, 0 W'nun elemanı, yani bir başka deyişle 0 elemanı W'nun içinde. Ama Y'ye bağlı olan Z, yani üçüncü bileşen karesel olduğu için toplamayı korumayacaktır. Yani demek istediğimiz şu. Herhangi bir x1 ki bu birinci bileşen 0'mış. Dolayısıyla bu elemanlar W'nun farklı iki elemanı olsun, toplama korunmayacaktır. Yani bu toplamayı yaptığımız zaman 0, y artı y1 virgül y kare artı y1'in karesi olacaktır. Peki diğer taraftan buradaki ikinci bileşenin karesi üçüncü bileşene eşit olmayacaktır. Yani daha doğrusu kapalı değil. Yani kısaca alt uzayı değildir. Alt uzayı değilse boyutundan zaten söz edemeyiz. Bir bazdan asla söz edemeyiz. O zaman yalnız bir doğrudur.